İnsan durduğu yerde sürekli delirmekte midir? Delirmek, modern dünya tarafından insana sunulan ve tek şıklı hayata direnmenin bir yöntemi midir? İnsan, kendi aklının kuyusundan çıkabilmek için çaba göstermedikçe daha da derinlere mi sürüklenir? Sanat, insanı delirmekten alıkoyan bir şey midir? Yoksa sanat, edebiyat, öykü, delirmekte olan insanlara kendilerine ve diğerlerine zarar vermesinler diye giydirilen birer deli gömleği midir? Güray Süngü, Deli Gömleği'nde bu soruları doğuracak öyküler kuruyor. Cevapların değil, soruların önemli olduğunun altını çizen öyküler. Ne önemi var ki zamanın? Süreyle mi beklenir? Ya beklersin, ya beklemezsin.